E, piyasalarda e, bugün e, açıkçası biraz daha böyle sakin bir e, başlangıç yaptık ama daha sonra e, seansın e, sonuna doğru e, satışların e, arttığını gördük. E, özellikle de son bir saatte e, daha da e, tetiklendi diyebiliriz e, satışlar. E, yani endeks ufak ufak bir salınım içerisindeydi. Yani gün içerisinde. E, ama e, son bir saatte biraz daha böyle e, yedi bin yedi yüzün e, altına e, doğru bir e, işlemler biraz daha yoğun olmaya başlayınca e, tahmin ediyorum hem yatırımcılar ya da fonlar, yani birçok sistemler e, yedi bin yedi yüz rakamına karşı çok duyarlı. Büyük bir ihtimalle orada e, sat şeklinde birçok e, sistem e, şey yaptı, e, harekete geçti. E, bu da hızlı bir e, satış ağırlıklı bir seyre piyasanın dönmesine sebep oldu. Şu an için e, baktığımızda e, V I O P tarafına ise e, V I O P tarafında en son e, kapanışın ardından aslında çok fazla da bir şey değişmedi. Ama e, yurt dışı e, piyasalar e, biraz daha kısmen de olsa e, pozitif bir e, seyre dönmek üzere. E, aslında orada her şey gayet güzel. E, endeksler hisse senetleri tarafında e, yukarı yönlü bir yükseliş potansiyeli taşıyor. E, özellikle de yarınki e, enflasyon rakamını bekliyor piyasalar Amerika tarafında. E, orada e, manşet enflasyon e, düşmeye devam edecek. E, ama e, çekirdek enflasyon e, tarafında e, çok böyle fazla bir e, keskin bir düşüş beklenmiyor. Onu söyleyelim. E, biraz daha dirençli olduğunu zaten her fırsatta konuşuyoruz, onu söylüyoruz. E, ama dediğimiz gibi e, burada biraz daha beklentilerden daha iyi bir enflasyon gelmesi yurt dışı piyasaları daha da e, pozitif hale getirecek. Biz e, maalesef e, İsrail-Filistin arasındaki savaşın etki, halen etkilisini e, piyasalarımızda e, görüyoruz. Diğer taraftan e, para piyasaları e, tarafında ise e, aslında e, orada da e, çok ciddi gösterge tahvili e, tarafında e, yani bayağı ciddi satışları biz e, son birkaç haftadır görüyoruz. Yani biraz daha piyasanın e, zayıflığını e, bize e, işaret ediyor. E, bununla birlikte e, kur tarafında mesela e, Türk lirasının e, böyle küçük küçük ama e, ay, aylık bazda baktığınızda e, bayağı yüzde iki, yüzde üç civarında e, değer kaybettiği bir fiyatlama görüyoruz. Şimdi böyle bir e, ortamda Borsa İstanbul tarafından e, böyle çok üstün bir performans beklemek açıkçası e, zamanlama açısından çok doğru olmaz. Ama e, şunu da unutmayalım. E, burada gelebilecek her türlü e, Orta Doğu ile ilgili gelebilecek haberler e, çok hızlı bir şekilde fiyatlanabilir. Çünkü şöyle düşünün, e, şu anda en kötüyü yaşıyoruz. Yani Orta Doğu'daki yaşanabilecek haberlerin, e, gelişmelerin en kötülerini şu anda piyasada fiyatlıyor. Şimdi burada e, bu fiyatlamalar devam edebilir. Evet, bir gelişme olmayabilir orada. E, Borsa İstanbul tarafında da bir salınım gerçekleşebilir. Özellikle de e, yedi bin yedi yüz seviyesinde burada e, satışların hızlanması e, piyasada birçok sistemi harekete geçirdi. E, ve buranın altında bir kapanış yaptık. E, şu an için e, mesela buranın altında yedi bin yedi yüzün altında kapanışlar gerçekleştiği, devam ettiği sürece e, endeks üzerinde e, ve hisse senetleri üzerinde böyle e, baskının e, devam ettiğini göreceğiz. Ama e, bu baskı böyle e, şu an için e, bir trend dönüşü şeklinde e, açıkçası çok algılamıyoruz. Biraz daha düzeltme, yani bu belirsizlik ortamı dağılana kadar e, yani bu şöyle de devam edebilir. Şimdi bir sürü e, yani senaryo geliştiriyoruz biz e, boş vakitlerde. E, bu salınım nasıl devam edebilir? Mesela aşağı doğru aynı hızda mı devam eder? E, herhangi bir yeni bir gelişme olmaması durumunda e, aşağı doğru fakat e, yatay aşağı doğru. Yani e, mesela bugün mesela bir gün düştü, iki gün dipte yatay. Sonra hafiften biraz daha salınım. Ama böyle her geçen gün e, düşüş yüzdesi azalan bir şekilde. E, bunu mesela şöyle bir şey de olabilir. E, Biz e, hatırlarsak e, yılbaşından e, tarihi zirvelere ulaşmıştık. E, ve ondan sonra aslında e, piyasalar tam dört ay hatta beş ay boyunca e, şöyle bir şey oldu. E, biraz daha böyle yatay ve aşağıya doğru e, küçük küçük bir salınım içerisine e, girmişti. E, burada e, tabii ki e, hisse bazında e, çok fazla hareket oldu, yükselişler oldu. Ama endeks e, biraz daha düzeltmeye geldi ve e, iki yüz günlük ortalamaya kadar geri çekilmişti. Yani şimdi şöyle söyleyelim, böyle bir senaryonun e, oluştuğunu e, düşünürsek e, açıkçası e, o zamandan beri e, mesela yaklaşık olarak bir iki ayını biz aslında geçirdik. Öyle düşünelim. Yani burada bir e, beyin fırtınası e, yapıyoruz. Yani burada e, iki ayı geçirdik. Yani olabilecek en kötü senaryoyu söylüyorum arkadaşlar. E, burada belki bir ay, iki ay daha